Hoş geldiniz. Kocaer Çelik. Bilanço iyi gözüküyor aslında. Bakın çubukların boyu artmış. Bu yüzden açıkçası merak ettim. FAVÖK de fena değil. İyi gözüküyor. Rasyo bakalım. F K yüz, F D FAVÖK on iki. Tam F K yüksek olabilir. Enflasyon muhasebesiyle bilançolar bozuldu. F D FAVÖK fena değil. P D D iki kırk bence yüksek. Halk yatırımdan da bir bakalım şöyle bir. Net borç artmış bir yedi yüzden iki üç yüze. Peki bu dönem altı yüz elli üç milyon FAVÖK, dört yüz elli milyon faiz gider. Yüksek. Çünkü bu altı yüz elli milyon tam yüksek faizden ama sen altı yüz elli milyonu hemen tahsil edebildin mi? Bu da önemli. Bakalım nakit akışları nasıl. Ama benim tahminim iyi değildir. Çünkü net borcu artmış. Bu yüksek faiz döneminde sen yeni kredi çekiyorsan iyi olabilir mi durum? Ha, bilanço da iyi gözükebilir. Gelir tablosu iyidir, FAVÖK iyidir, kar iyidir ama bence en önemli, en net gösterge bu yüksek faiz döneminde borçlarını azaltıyor mu yoksa arttırıyor mu? Bu önemli. E yatırım yap. Ya bu dönemde yatırım mı yapılır Allah aşkına? Kontur mesela yatırım yapmaya çalıştı, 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 yüklendi. Sonra yüksek faiz bir geldi. Mesela şimdi zorlanıyor firma. Habire yok hisse satışı, yok bilmem ne. Yani önemli olan bir anda hızlı büyümek değil. Dengeli gitmek, hisseleri de doğru yerde alıp satmak. Şimdi bir hissenin seni zengin edebilmesi için ya firma dengesiz büyüyecek ki bunu başarabilecek. Bu Türkiye'de zor. Uzun vadede her yıl on kat büyürse firma evet seni zengin eder. Ama bu çok zor bir şey. Öyle bir firma zaten halka açılmaz. Niye seni ortak etsin? Ya da dengeli gidecek. Sen de onu doğru yerden alıp satacaksın. Borsaya da doğru zamanda girip çıkacaksın. Çeliğin fiyatına bakalım. Çelik H R C fiyatlarında da öyle bir uçuş yok. Mesela altın uçuyor. Gümüş eh işte ama H R C'de hala bir atak yok. Çünkü ekonomiler şu anda can değil. Bu H R C fiyatı önemli. H R C artarsa eğer bu sefer Kocaer'in karı artacak. Kocaer evet nitelikli ürün üretiyor ama yine de ham madden arttığında senin nitelikli sattığın ürün de artıyor otomatikman. Bu kısım önemli. H R C uçarsa Ereğli de tabii asıl önemli etki orada olacak. Çünkü onun kar marjı çok düşük. H R C'deki küçük oynaklıklar bile onu çok etkiliyor. Grafiğe baktığımda yani fena değil. Mesela ben bu hisseyi, bakın Genç Borsacı Kocaer yedi ay önce. Bakın burada fotoğrafı görüyorsunuz. Böyle hani en tepeden biraz düşmüş. Turuncu çizgiye gelmiş o zaman. Yani ne zaman çekmişim ben o videoyu? Şurada çekmişim. Rengi de beyaz yapalım burada. Ve o zaman o videoda pek beğenmediğimi söylemiştim. Hatta o zaman bir patron satışı da olmuş sanki. Ya patron satışı geldi artık hisse dinleniş dönemine girer falan demiştim. Gelir tablosunu da beğenmemiştim diye hatırlıyorum. Rasyolarını da yüksek bulmuştum diye hatırlıyorum. Aradan yedi ay geçti, netice ortada. T L bazlı bile daha aşağıda bir fiyatta. Bir de üstüne enflasyonu, faizi bilmem neyi koyarsanız durum çok daha kötü. Ha şimdi mesela bazılarınız beni eleştiriyor. Ya hiçbir şey beğenmiyorsun. Evet beğenmiyorum ve hisselerde düşüyor zaten. beş yüz elli tane hisseden en fazla yirmi hisseyi beğenirim. Beğendiklerime de yatırım yaparım. Her şeyi beğenirsem her şeye yatırım yapamam değil mi? Evet aradan yedi ay geçti, bakalım düzelme var mı? Ha benim şimdilik bir ön yargım Pek umut yok bence. Çünkü şu anda net borç artmış, rasyolar hala yüksek. Piyasa kötü, H R C'de bir atak yok yani. Hani video çekmiyorsam devam etmezdim bence. Çünkü yüzde seksen ihtimal bence çok iyi bir şey çıkmayacak ama tabi bu bir ön yargı. Ve şu ana kadar geçmiş tecrübelerime dayanarak yaptığım bir yorum. Bakalım ne çıkacak. Ben de videoyu açıp inceliyorum ve sizlerle birlikte öğreniyorum. Ha bu arada bilanço iki gün önce geldi. Bir piyasanın tepkisini görmek istedim. <laughs> Ama piyasa yani bilanço bence hani karı iyi geldi. Hani kâra bakıyordu piyasa. Kârı kötü gelen düşüyordu. E bunun kârı iyi gelmiş. Niye yükselmedi o zaman? İlginç. Herhalde piyasa mı kötü? Bir bakalım bilançosuna. Nakitler, kasadaki para iki nokta sekiz milyardan yedi yüz yetmiş beş milyona düşmüş ama finansal yatırımlar artmış. Yani para kaydırılmış. Tamam, burada sorun yok. Kısa vadeli yükümlülüğü artmış. Uzun vadeli yükümlülüğü azalmış. Firmanın çok döviz borçları vardı. Bunu hatırlıyorum. Ve döviz çok gidemedi bu dönemde. O zaman daha iyi şeyler beklerdim. Yani senin mesela borçların bu dönemde zayıf kalmış. Az faiz ödemişsin. O zaman daha iyi bir durumda olman lazımdı bence. Veya daha çok borç ödemen lazımdı. Hasılat geçen yıl aynı dönemine göre enflasyonu yakalayamamış. Brüt kar iyi. Bakın bu kısmı beğendim işte. Bu kısmı beğendim. Niye? Çünkü kar marjı artmış. Bakın brüt kar marjı yüzde on sekizden yüzde yirmi bire yükselmiş. Bu bence çok pozitif. Böyle bir zamanda bu kısmı beğendim işte. Esas faaliyet karı artmış. Esas faaliyetlerinden diğer gelirler, burada iyi bir toparlanma var. Geçen yılın aynı dönemi gider daha fazla. Şimdi gelir daha fazla. Not otuz bire gidip bakalım. Evet, nereden geliyor? Kur farkı gelirlerinden geliyor. Finansman giderleri bir hayli yüksek ama bunu zaten görmüştük. Ne demiştik? FAVÖK altı yüz elli milyon, finansal gider dört yüz elli milyon eksi. Tamam, FAVÖK'ü daha fazla. Sorun yok gibi şimdilik ama bakalım işletme faaliyetlerinden nakit akışları nasıl? Birazdan gelecek. İşletmeden nakit akışları sekiz yüz yirmi beş milyon, geçen yılın aynı dönemi ise bir milyarmış. Bu enflasyonu yakalayamamış. Bir sürü düzeltmeler oldukça karışık. Mesela şurada şey var benim dikkatimi çeken. Finansal yatırımların elden çıkarılmasından kaynaklanan kayıplar ile ilgili düzeltme. Buradan bir nokta dört milyar artı gelmiş nakit olarak ama bakıyoruz bilançoya, mesela nakit ve nakit benzerleri düşmüş. Yani ilginç, nasıl oluyor bilmiyorum. Video izleyen finans uzmanlarımız, bağımsız denetçiler, vergi uzmanları, mali müşavirler eğer biliyorlarsa yoruma yazarlarsa çok memnun olurum. Stoklarda artış var. Bu stoklardaki artışı eksi olarak yazmış gördüğünüz gibi. Çünkü stok alırsan paran stoğa gitmiş oluyor. Yatırımlardan nakit akışları buradan büyük bir eksi gelmiş. İlginç. He, finansal yatırımlardaki değişim eksi. Şimdi burada kaydırma oldu ya. Bakın finansal yatırımlar arttı. Sen finansal yatırıma para verdin. Nakitlerini finansal yatırıma almak için kullandın. Nakitlerin gitti haliyle. Bu yüzden eksi, normal, sorun yok. Bu finansal yatırımda ya işte kur korumalı olabilir, fon olabilir. Aslında görmek lazım. Finansal yatırım firmanın mesela döviz borçları var. Ben dövizdir diye tahmin ediyorum ama eğer yüzde elli faiz yakalayabildiyse firma için iyi olabilir. Çünkü döviz pek gitmiyor ya. Bakalım.
Hisse senedi ve fon. Ee, hangi fon bu? Hangi hisse? Yani ben bunun detayını görmüyorum. Ama merak ettim. Yani iki milyar para yatırıyorsun buraya. Bunu açıklaman lazım. Neye yatırım yaptın? Ondan sonra hisse senedi hesabı. Hangi hisse aldın? Kendi hisseni mi aldın? Dagi Holding mi aldın? Ne aldın? Evet, şimdi gelelim en önemli kısma. Borç ödemelerine ilişkin nakit çıkışları. Burada eksi yazıyor. E, giriş var mı? Şimdi onu yazmamış. Herhalde girişten çıkışı çıkardı. Yani öyle bir şey yaptı ve sonuç olarak baktığımızda ödediği daha fazla. Bu bence pozitif bir durum. Bu kısmı beğendim. He, dur şimdi bir saniye. Bakın. Net borç niye arttı? Net borç nedir? Kısa vadeli işte banka kredileri, finansal borçlar eksi nakit ve nakit benzerleri. Şimdi bu net borcun içinde finansal yatırımlar olmaz. E sen nakitleri finansal yatırıma aktardın. Dolayısıyla net borcun arttı gözüktü. Bakın burada ince bir çizgi var. Aslında bu şekilde bakarsak aslında fena değil. Yani şimdilik ön yargılarımdan arınıyorum şimdilik. Çünkü bunu zaten nakit akış tablosunda da görüyoruz. Ödediği daha fazla. Bakın parantez içi. Eğer yeni borç çekseydi bu artı nakit olarak yazılacaktı. Artı yazılacaktı. Bence iyi gidiyor şimdilik. Yapılmakta olan yatırımlarda iki milyar yazıyor. Bakın. Burada şapkadan tavşan çıkabilir çünkü büyük bir yatırım var. Şimdi öncelikle bir son kaplara bir bakalım. Hisse satışı matışı var mı? Sonra faaliyet raporuna bir göz atacağım. Yatırım matırım ne oluyor bir bakalım. <laughs> Şurada ilginç bir kap görüyorum. Kocaer iki bin otuz vizyonu. Amanın şunlar, bu sözlerden ben hoşlanmıyorum. Çünkü en son Sasa'da iki bin otuz vizyonu vardı. Sasa iki bin otuz hedefleri vardı. Netice ortada olanları biliyoruz. Bu kap ne zaman atılmış? on birinci ayda atılmış. Bakalım neymiş iki bin otuz vizyonu. Burada sunum yapmışlar. Buradaki yazılanlar işte üretim hacmi, yaptığı ihracatlar falan. Evet, çok büyük bir firma. Gerçekten iyi bir firma. Binden fazla çalışan. Firmanın patronu beğeniliyor. Bilgili alanında olduğu söyleniyor. Şimdi burada stratejik yatırımlar var. İşte önemli olan burası, yatırım harcamalarını yapmışlar ve katma değerli ürün portföyünü arttırmayı hedefliyor. iki bin yirmi üçte yüzde otuz dokuzmuş, iki bin yirmi dörtte yüzde kırk ikiymiş hedef. E ne bu ya? otuz dokuzdan kırk iki. Çok büyük bir artış değil. Evet, tam firma az az büyüyor işte. Ne yapıyormuş? Modernizasyon yatırımı yapıyormuş bunun için. Katma değeri arttırmak için. Burada anlatıyor. bir milyon ton çelikhane, beş yüz bin ton çelik profil kapasiteli fabrika yatırımları demiş. Son teknolojiyle yapmayı hedeflediği yeşil çelikhane yatırımı sonrasında ham madde maliyetlerinin yüzde on on iki arasında düşmesini bekliyoruz. Şimdi bu sektör için yüzde on iki çok iyi bir oran bence. Zaten kar marjın kaç? Zaten firmanın brüt kar marjı yüzde yirmi bir son durumda. FAVÖK marjı yüzde on beş, net kar marjı yüzde altı çeyreklik. Yıllıkta net kar marjı düşük. Tamam, hani oraya enflasyon muhasebesiyle orası mahvoldu. Ama FAVÖK marjı yıllıkta yüzde on bir. Şimdi bu yüzde on on iki ham madde maliyetin düşmesi bence önemli oranlar.
Şimdi burada tabii yatırımlardan yine bahsediyorum. Bunlar ne zaman bitecek yani, ben bunu merak ediyorum asıl. Çünkü Sasa'da otuz milyar dolar yatırım yapacaktı değil mi? iki bin otuza kadar. Hatta işte millet iki bin otuzu hadi şimdiden fiyatlayalım dediği anda maalesef işler kötü bir yere gitti. He, ama tabii firmanın iki bin otuz için planlarının olması güzel bir şey. Tabii bu illaki değişiklikler olur, dünya değişir, ülke, strateji, illaki değişiklikler olur ama yani iki bin otuz yılında varmayı istedikleri nokta işte hem işlerin büyümesi hem dünyaya daha çok açılmak falan güzel hedefler. Firma gerçekten vizyoner bir firma. Zaten bunu hissenin performansıyla görüyoruz. Tamam, bu yıl kötü gitti ama bu yılın öncesinde hissenin performansı bence fena değil. Şimdi zaten hissenin halka arz fiyatları zaten yüksek oluyor biliyorsunuz. Şimdi bu halka arz fiyatının zaten bayağı bir üstüne gitmiş. Sonra düzeltme yapmış, sonra yine çok büyük bir rally yapmış. Şimdi firma kötü bir firma olsa bu kadar ralliler yapabilir miydi? Şimdi burada iki bin yirmi dörtten iki bin otuza çelik profil üretim kapasitesi sekiz yüz binden bin üç yüze çıkıyor. Yani bir milyon üç yüze çıkıyor. Şimdi çok büyük bir artış değil ama İşte bu sektör zor bir sektör. Bir de işte hadi seneye uçacağız, kaçacağız, on kat büyüyeceğiz. Yani dengeli gitmek lazım. Bu firma zaten büyük bir firma. Büyük bir firmayı büyütmek de zor tabii haliyle. Sektör zaten öyle teknoloji gibi işte yapay zeka, teknoloji böyle bir anda çok yüksek on kat değerleme yapabilecek bir sektör değil. Ben bu hedefi makul buldum. iki bin yirmi beş otuz arası da yedi yüz elli milyon dolar yatırım planlıyor. iki bin yirmi altı yılında J E S bir santrali, iki bin yirmi sekizde Çelikhane ve A dört fabrikasının nakit akışlarının başlamasını hedefliyoruz. Ha, sonunda aradığım yer geldi. Yatırımlar ne zaman açılacak? Ne zaman nakit üretecek? Şimdi bakın iki bin yirmi altıda bir üretim gelecek. Biz şu an kaç yılındayız? iki bin yirmi beş yılındayız. iki bin yirmi altıya ne kadar var? Bir yıl var. Bir yıl içinde faizler kaç? Yüksek. Şimdi bu yüzden hissede çok manyak hedefleriniz bence olmasın. Yani ben üç ay altı ay için bence şimdilik pek iddialı değil gibi şu anki görüşüm ama video, videonun sonuna doğru bakalım. Şu en başta bayağı bir kötümserdim. Şimdilik düzelmeler var yani görüşümde. Pesimist genç borsacı aydınlanma yaşıyor. Güçlü serbest nakit akışıyla net borç E B I T D A'nın iki altında tutulmasını hedefliyoruz. Çok güzel bir hedef. Asıl bence en iyi hedef burası. Güçlü FAVÖK ile düşük borç seviyesi korunmasını planlıyoruz. Katma değerin yüzde yetmişe yükselmesini bekliyoruz. Bu güzel. Şu anda ne kadar? Şu anda yüzde kırk iki. kırk ikiden yetmişe. Hedef iki bin otuz. Sonra karbon azaltma planları iki bin elli yılında ise sıfır karbon nötr. Evet. Bence hedefler güzel. Ama şu asıl önemli kısmı tekrarlıyorum. iki bin yirmi altı yılında bir nakit akışını etki edecek olan bir şey var. Yani bu yıl çok büyük kar patlamaları bence beklemeyin. Peki ilk çeyrek niye iyi geldi o zaman şimdi? Doğru, ilk çeyrek güzel. Çünkü kar marjı da iyileşmiş. FAVÖK de güzel. Bakın bu yıl, bu yılki FAVÖK geçen yılı yakalamış. Bu kadar kötü piyasa. Yani geçen yılki FAVÖK'e enflasyon vurduk, günümüze getirdik. Onu yakalamış. Bu bence Başarılı. Evet, biraz daha bir bakalım haberlere, aşağı doğru iniyorum. Bir tane sipariş haberi atmış. iki bin yirmi dört Mayıs ayında Amerika'da yatırımlar için bir kapatmış mesela. Enerji sektöründeki çelik profil ihracatı ile ilgili önemli bir tedarikçi konumuna geldik diyor Amerika'da. Üretim tesisleri servis merkezi kurulması için fizibilite çalışmalarına başlanmış o zaman. Başlama kararı alınmış daha doğrusu. Güzel bir haber o zaman için. Suudi Arabistan'da çelik profil fabrika yatırımı için fizibilite çalışmalarına başlanması. Suudi Arabistan Neom şehri projesi ile ilgili. Burada bir fabrika yatırımı olabilir. Bir fizibilite çalışması yapalım, bir araştıralım demişler. Güzel yani, güzel hedefler aslında. Şurada Mart ayında pay alım satım kapı. O zaman elli liradan on iki buçuk milyon lot yirmi iki Mart'ta. Kaç paralık satış? on iki bin beş yüz çarpı elli, o zaman altı yüz milyonluk satış o zaman. Bence yüksek gibi. Firmanın tahtası ne kadar? Şu anda altı milyar. Yani onda bir kadar yeni lot gelmiş o zaman yaklaşık. yirmi iki Mart yani buralar. Tabi aradan yedi ay, kaç ay geçti değil mi? Bakın dinlendi ve bu fiyatın altında bir de üstüne hisse yatmış. Enflasyon farkı şu bu. Yani o zaman yüksek bir fiyattan satmışlar aslında. Ve ben de o zaman ya bu satılan hisse az değil bunlar, hani tahtada baskı oluşturabilir falan diye o zaman biraz kötümserdim. İşlem gören tipe dönüşüm duyurusu yirmi dokuz Şubat'ta gelmiş. İlginç, bakın hisse en tepede olduğu gün mü bu? Ne güzel hisse gidiyorken ha şurasıymış. Bir düşmüş. Eksi beş sonra bir eksi beş daha sonra borsa kapanışında mı? Evet ki kapanışa yakın. Faaliyet raporu son yayınlanan, bir göz atayım. Bir yatırım matırım var mı bir haberler? Patrona bir bakalım. doksan yılında demir çelik sektörüne başlamış. iki bin on ikiden beri yönetim kurulu başkanı. Yüksek katma değerli ürün yatırımları burada yine bahsetmişler. Bu çalışmalar sonrasında iki bin yirmi beş yılı itibariyle söz konusu tesislerde operasyonel verimlilikte anlamlı bir artış sağlanmış. Bakın bu güzel haber. Şimdi kar marjı niye arttı herhalde? Yatırımların katkısı oldu herhalde. Üretim kapasitesi ve miktarlarında önceki dönemlere göre kayda değer yükselişler gerçekleşmiştir. Kapasitenin büyük bölümünü yüksek katma değerli ürünlere dönüştürme hedefi doğrultusunda yeni katma değerli ürünler de devreye alınmış. Bakın devreye alınmış. Katma değerli ürünlerin portföy içindeki payı yüzde otuz dokuzdan yüzde kırk ikiye çıkarken bu oran iki bin yirmi beş ilk çeyreğinde yüzde kırk dokuz seviyesine yükselmişti. Bakın bu iyi bir artış. otuz dokuzdan kırk dokuza. Bence iyi. iki bin yirmi beş içinde toplam on dört adet yeni katma değerli ürünün devreye alınması hedeflenmektedir. Daha hedefler var. Sonra yine iki bin otuz hedeflerinden bahsetmiş. iki bin yirmi altıda devreye alınması planladığı J E S bir yatırımı, bu bir enerji yatırımı, jeotermal ile ilgili. iki bin yirmi beş ilk çeyrek sektör değerlendirmiş. Dünya ham çelik üretimi yüzde sıfır nokta dört azalmış. Türkiye'nin ham çelik üretimi ise yüzde üç buçuk azalmış. Ve Kocaer Çelik en büyük sekizinci iken Türkiye'de en büyük yedinci, yani bir basamak yükselmiş. İhracat yüzde on dokuz artmış. Dolar bazlı yüzde sekiz buçuk artmış. Miktar daha fazla artmış. Demek işte dolar çok gidemedi ya. Ama mesela miktar olarak yüzde on sekiz buçuk artış bence iyi yani. İleride mesela döviz daha rahat hareket ettiğinde falan daha iyi olur.
Firmanın net yabancı para pozisyonuna bir bakalım. üç buçuk milyar eksi de normal çünkü döviz borçları var. Kısa vadeli yükümlülük döviz cinsinden yedi milyar. Evet, döviz yükseldiğinde önce bir eksi yazacak ama sonra sattığı ürüne de zam yaptığı için FAVÖK falan artar, bence daha iyi olur. Firmanın satışlarının çok büyük kısmı yurt dışı. Zorlu koşullara rağmen katma değerli ürünler ve verimlilik brüt karlılığı güçlendirdi. Borçluk gerilerken doğru. Heh, burada güzel bir şey yapmış. Mesela net finansal borç evet artmış gözüküyor. Ama bunun sebebi nakitlerin finansal yatırımlara kaydırılması. Yoksa mesela kısa vadeli finansal borç azalmış. Uzun vadelinin he, kısa vadeli kısmı artmış. Uzun vadeli ise azalma olmuş. He, uzun vadelinin bir kısmı kısa vadeliye kaymış. Toplam finansal borç ise azalmış. Bak bu güzel. beş nokta iki milyardan beş milyara düşmüş. Toplam finansal borçta azalma var. Bence iyi. Personel sayısı artmış. Geçen yılın dönemi bin yüz on beş, şimdi bin yüz yetmiş bir. Bir yıl içinde iyi bir artış olmuş. Güzel bir faaliyet raporu olmuş. Finansal rapor da güzeldi. Yatırımcı sunumu da güzeldi. Bence iyi yani. Gerçekten. Ben bu hisseyi beğendim. Uzun vadede kazandırabilecek bir hisse olduğunu düşünüyorum. Şimdi mesela soruyorsunuz yorumlarda. Uzun vadede iyi bir firma söyle, iyi bir hisse söyle. Bence bu firma uzun vadede işte bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl neyse iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Dövizden daha fazla kazandır, kazandırabileceğini düşünüyorum. Altından daha fazla kazandırabileceğini düşünüyorum. Enflasyondan daha fazla kazandırabileceğini düşünüyorum. Mesela Aselsan'la Ford Otosan'ın yirmi yıllık performansına baktığını, baktığımızda altını ona kat-, ona mı katlıyordu, yüze mi katlıyordu mesela? Böyle inanılmaz yükselişler var yani uzun vadede. Bu yüzden Kocaer'in de ben uzun vadede iyi kazançlar getirebileceğini düşünüyorum. Firmayı beğendim. Bence iyi gidiyor. Çok ucuz mu dersen şimdi F D FAVÖK on dört. Bir de borç da ödüyor. Yani bir tık yüksek. Ama iyi hedefleri de var. Bir de piyasa bu yıl kötüydü ona rağmen yani. Çünkü FAVÖK'te aslında düşük. Yani piyasa açıldığında FAVÖK'te de bayağı yükselişler olur illaki. Hem arkadan enflasyonun katkısı hem piyasanın açılması katkısı. Yani Kocaer şöyle hani dinlendikçe bence alım yapılabilecek bir hisse. Hisse hakkında bir genel bir yorum yapacak olursak uzun vadede pozitif, orta vadede eh işte, yani hisse bir üç beş ayda dinlenebilir bence ihtimal dahilinde. Ha, ama olur da eğer hisse tekrardan yirmi iki liraları test ederse yirmi bir yirmi iki bence iyi bir satış fırsatı olur. Çünkü oradan satışlar. Bence şu anda bu firmanın bilanço altyapısı yirmi iki lirayı kırabilecek seviyede değil. Dolayısıyla on üç liradan aldın diyelim ki. Hani uzun vade toplamak niyetiyle aldın on üç liradan. Başladın toplamaya. Şansına atak yaptı. Hisse yirmi bir yirmi ikiye gitti. Ver geç. Bir daha düşer, bir daha alırsın bence. Sonra mesela on beş buçukta bir direnç var. on üçte aldın, on beş kırka geldi. Ver geç. Bir daha düşer. Sonra hisse on iki liraya geri geldiğinde bir daha alırsın mesela. Ha, benim tercihim bu yönde yani.
Ben trade ederek bu düşüşlerden korundum. Çünkü tüm hisseler yarıya düştü. Yoksa ben de yarıya düşerdim trade etmeseydim. Ama tabii uzun vade üç yıl beş yıl neyse tabii ki bayağı yükselişler yapar uzun vadede. Peki ben ölücüyüm, dipçiyim. İşte şu anda zaten faizdeyim, para piyasası fondayım. Zaten kafa rahat, ne güzel orada bir kazanç var. Bu yüzden ölücüyüm, kolay kolay hisse almam diyorsan eğer bu hisse nereden alınır söyleyeyim. Şimdi bak zaten düşüyor. Her seferinde daha da düşüyor. Dur daha güzel çizelim. Bak her seferinde yeni dip oluşumu var. Mesela yeni dip oluşumu şöyle şuralarda dokuz yirmilerde olabilir. Eğer Kocaer dokuz liraya gelirse bence al unut Y T'de veya Atak gelince de satabilirsin. Bu ölücülük, dip fiyat. Gelir mi bilmiyorum. Yani kaç ihtimal? Şimdi yine yüksek faizler ama yine yüzde otuz beş ihtimal diyelim. Bence çok da az değil. Peki bu hissenin tekrardan on liraya düşme ihtimali yüzde elli. on iki şöyle on bir yetmişlere düşme ihtimali yüzde altmış beş. Yani şöyle bir işte on bir liralar falan gelirse alınabilir. Mesela ben buradan Kocaer almam. Çünkü piyasa kötü, siyasi olaylar şunlar. Beklerim. Bir kötü olay illaki olacak değil mi Türkiye'de? Kötü bir olay olunca alırım. Korkmam. Zaten kötü bir olay olmadan düşmez zaten hisseler. Hisse düştüyse bil ki kötü olay olmuştur. Yani haber takip etmek gerekiyor. Grafikten anlarsın, ülkenin yorumunu yaparsın. Evet, Kocaer yorum bu şekilde. Bizim listeye alabiliriz bunu top ona. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Katıla basıp iki yüz elli liralık üyelik alırsanız bilançolar bitmek üzere. Hafta sonu muhtemelen liste yayınlayacağım. Top on listesi ve top beş. Bunları izleyebilirsiniz. Yani önce bir top on listesi oluyor. Sonra sıralama aşağı doğru iniyor ve top beş ve top üç oluşuyor. Hatta top iki de yapabiliriz. Çünkü kimisi diyor iki hisse alırım ben diyor. Onlara bir fikir vermesi için top iki de yapabiliriz. Kocaer bence top on adayı bir hisse. Top beşe girer mi bilmiyorum ama bence top on adayı. Ha, uzun vadede liste yapacak olursak evet uzun vadede üçe girer. Ama ben uzun vadeli tavsiye etmiyorum. Çünkü çok değişiyor her şey. Yani faiz bir anda yüzde ondu iki yıl önce. E şimdi yüzde elli ne oluyor? Borsa uçuyor, çakılıyor. Altın uçuyor, çakılıyor. Ne oluyor? E şimdi böyle bir şeyde tek bir enstrümana takılı kalmak bana mantıklı gelmiyor ama tabii. Yani mesela iki bin ikiden beri Ford tutanlar, Aselsan tutanlar çok manyak paralar kazandı. Bu da bir gerçek. Yani biz alsat yapmakla Aselsan'ın yirmi yıllık kazancını elde edemeyiz yani. Yani bundan sonra da böyle işte yüz kat, bin kat gidebilecek hisseler bulmak lazım uzun vadede. Herkese hayırlı geceler.